İzzet'i, Yaşar'ı, Barış'ı ara. Şimdi gelip konuşsunlar. Bakalım ne diyecekler. İnci'ye de söyle. Gelsin.
Hazır mı her şey? Hadi acele edin çabuk.
Tuncay.
Şu anda ilgilenemem Memati Bey.
Lan Hüsnü. Nedir durum?
Ağır efendim, çok ağır.
Usta nerede?
Aşağıda. Acil gelmesi lazım, çok çabuk.
Heh. Cahit usta nerede?
Aşağıda.
Ersoy'un sağı solu belli olmaz. Sen hastane için tedbirini al.
Allah'ım sen şifa ver. Ver ya Rabbi sen inşallah. Sana sığınıyorum. Yavaşla yaptım ya. Allah'ım sana yalvarıyorum.
Durumu kötü, öyle mi usta? Atlatır, anam güçlüdür.
Oturun. Benimle acil görüşmek istemişsiniz. Dün meşguldüm. Görüşemedim. Konu nedir?
Dün görüşmek istedik ama görüyoruz ki dünden bugüne çok şey değişti.
Polat'ın annesiyle sizin söyleyeceklerinizin ne alakası var?
Dün karşına otursak başka bir şey diyecektik. Bugün yine başka. Dün diyeceğimiz Haşim Ağa'yı kaldırmışlar, Murad'ı vurmuşlar. Bu nasıl konsey olurdu?
Ama bugün sen bizim fikrimizi almadan gittin Polat Alemdar'ın annesine kurşun sıktın.
İhtiyar bir kadına ateş etmek için sizinle konuşmam mı gerekiyordu İzzet Ağa? Anlamadım.
Kadıncağız ölürse Polat Alemdar'ın şerrinden bizi kim koruyacak?
Polat Alemdar artık annesinin bir ömür bakıcılığını yapacak. O da kadın yaşarsa. Yaşamazsa kendini toplayana kadar biz onu toplayıp bir mezardan içeri atarız.
Haşim Ağa'yla Murat'ın intikamı için değil bu hareketleriniz, öyle mi?
Sadece o kadar değil. Şimdi büyük işlere giriyoruz. Bu işlere girerken Polat Alemdar'ın ayağıma takılmasını istemiyorum.
Ne tür işlere gireceğimizi ayrıca soracağım. Ama bir kadını vurana kadar Polat Alemdar'ı vursaydınız ya.
Polat Alemdar'ı vurursam Memati'si var, Abdülhey'i var. Onları da vursam derin devleti var, ihtiyarları var. Ama bir anaya kurşun sıktığım zaman bunların hepsi birden felç olur.
İşler diyorsunuz. Elbet bir ara hastaneden başlarını çıkarıp size ya da bize saldıracak bu ekip.
O yüzden yarın öğlene kadar yapacağımız operasyonları bitirmemiz lazım.
Nedir operasyon?
Türkiye seçim sürecinde. Seçim sürecinde siyasi partiler bütün kozlarını oynayacaklar toplumu germek için. Bu gerginlikten en karlı biz çıkacağız.
Nasıl?
Kargaşa yaratacağız. Bazı ibadethanelere saldırılarda bulunup mezheplerin birbirine girmesini sağlayacağız.
Bunun bize ne faydası var?
Bana var. Her türlü kargaşa, her türlü gerilim benim işime yarar. Güvenlik güçleri tamamen bu işlere yoğunlaşır. Ben de istediğim gibi kaçakçılık yaparım.
Bize çok zararı olur.
Tedbirini alırsan olmaz. Sen bugün kağıtlarını kritik yerlerden çek. Yarın dibe vurduğunda tekrar alırsın.
En çok zararı ben göreceğim. Toz işi rüzgarı sevmez.
Doğru söylüyorsun Yaşar Ağa. Senin işin zarar görür. Sana yeni alan açmak lazım.
Benim bildiğim tek iş bu iş.
Toz rüzgarı sevmez. Ama hap rüzgardan etkilenmez. Kafanı hep Avrupa'ya çevirdin. Biraz da Orta Doğu'ya çevir.
İsrailler bana izin vermezler.
Ben onu halledeceğim. Merak etme.
Mezhep işine girerseniz Türkiye'yi kan gölüne çevirirsiniz. Avrupa'dan büyük tepki çekersiniz. Mezhep işi özellikle Almanlar için çok hassas.
Benim yapacaklarımı Almanya'nın istemediği ne malum İnci Hanım?
Arkanızda Almanya varsa diyeceğim bir şey yok.
Sen gazetelerinde meseleyi büyüt. Yalnız bize bahsettiğin Can Tozan. Ortalık karışırsa burada durmaz. Alacağını almaya bak.
O gitse bile nasıl olsa parası burada. İlla ki alırım. Siz rahat olun. Ancak Mehmet Fikret'in ölmediği ortaya çıkarsa...
Mehmet Fikret ölmemiş mi?
Bize ihanet eden hainin cezasını verdik. İnci Hanım, Can Tozan akıllı bir adamdır. Mehmet Fikret'i ölü varsayacaktır. Özellikle Polat Alemdar'ın annesinden sonra. Tabii ki yine de kendisi bilir. İsterse Polat Alemdar'la Mehmet Fikret'le birlikte hareket edebilir.